Merhaba değerli izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle muhteşem Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu videosu paylaşacağız. Büyük bir izleyici ve hayran kitlesine sahip olan Emanet dizisinin yıldızları Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'ndan aşk dolu romantik görüntüler sizler için. Kanalımın değerli izleyicileri, muhteşem oyuncular, aşık çiftler Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'ndan bu muhteşem aşk dolu görüntülerden anında haberdar olmak istiyorsanız eğer kanalımıza abone olup bildirim butonuna basarak bildirimleri açabilirsiniz. Şimdilik bizden bu kadar. Bir sonraki daha güzel ve daha özel videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıklı, mutlu, huzurlu kalın.